Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu benim ilk amatör video çekişim. Ee, bu videoyu aslında sizlerden, daha tecrübeli olan arkadaşlarımdan bilgi almak ve yeni içine atılmış olduğum bu hobi işinde sizden akıl almak. Aynı zamanda da eğer beğeniyorsanız beğenilerinizi görmek istiyorum. Ee, yaklaşık on bir tane kuşum var şu anda. Bir tanesi yavru, beş tanesi takım. Ee, içinde eski olan kuşlarım, yeni olan kuşlarım var. Bunları size göstermek istedim. Görmüş olduğunuz dört katlı kafesi ben kendi ellerimle yaptım. Üretim için uygun mu çok bilmiyorum ama şu ana kadar kime sorduysam hepsi bunun da üretim için uygun olacağını söyledi. Kamerada belki büyük gözükebilir ama ölçüleri çok fazla büyük değil. Bu birinci takımım. Şöyle göstereyim. Bu birinci kuş. Bir tanesi burada saklanıyor. Ee, vitamin suyu kullanıyorum haftada iki gün. Ee, onun dışında normal temiz su veriyorum. Bazen işte iç parazit ilacını koyuyorum. Akıllı yemlik, gaga taşı, kuş kumu ve haftada üç gün, e, yumurta maması hazırlıyorum. Bütün kafeslerimde aynı şekilde düzen var. Bu benim ikinci takımım. Bu takım biraz fena ama hala yani yavru alamadım. Belki de daha kendilerini hazır hissetmiyorlar. Bu takım yeni geldi. Bunlar. Şurada bir takımım var. Şöyle göstereyim. Bir takım burada var. Yani üretim esnasında kullanmış olduğum bu kafes, kafes düzenim uygun mudur sizce? İçinizde daha tecrübeli arkadaşlar varsa eğer, e, gönderinin altına yorum yapabilirlerse beni çok mutlu ederler bu videoyu izledikten sonra. İlk amatör videom. İnşallah bundan, bundan sonrakiler daha tecrübeli olacak.